Günaydın. Bugün 21 Aralık. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsalar son bir haftadır etkili olan satışların sonrasında bu sabah daha olumlu. Dün zayıf açılışın ardından günü pozitif tarafta tamamlayan Amerikan endekslerinin bu sabah küresel piyasaları olumlu etkilediğini görüyoruz. Japonya Merkez Bankası'nın sürpriz getiri eğrisi kararı sonrası satışlar gördüğümüz Asya borsaları bu sabah genelde pozitif. Avrupa borsalarının %1'e yakın yukarıda açılması bekleniyor. Amerikan endeksleri vadeli tarafta da bu sabah yukarıda. Ons altın fiyatı 200 günlük hareketli ortalama 1785 dolar seviyesinin üzerine döndü. Teknik olarak yukarıda kısa vadeli hedef olarak 1850 dolar seviyeleri takip edilebilir. Amerika'da bugün ikinci el konut satışları, tüketici güven endeksi açıklanacak. İçeride önemli bir veri akışı bulunmuyor. Yarın Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak. Borsa İstanbul tarafında ise pozitif momentumun korunduğunu görüyoruz. BIST 100 endeksi dün günü TL bazlı yeni bir tarihi zirve kapanışı ile tamamladı. Borsa İstanbul'da bugün de olumlu bir seyir öngörüyoruz. Endekste orta vadeli yükselen hareket içinde önümüzdeki süreçte ilk etapta 5600 seviyelerinin test edilmesi beklenebilir. Günlük bazda ilk direncimiz 5450 seviyesinde. Desteklerimiz 5260 ve 5150 seviyelerinde bulunuyor. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında endekste dirençlerde zorlanma, realizasyon amaçlı satışlar beklenebilir. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Aselsan, Ford Otosan, Migros, Pegasus, TAV Havalimanları, Tekfen Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları hisseleri olumlu tarafta izlenebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.